YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak sağ alt köşeden abone olup bildirimlerimi açarsınız eğer bir sonraki videodan kolaylıkla haberdar olmuş olursunuz. Bugün sizler için çok kolay ve gösterişli bir örgü yelek modeli göstereceğim. Bunun için benim elimde kalın bir yün ipim var ama annem şu anda bana bu modelden harika bir gelin yeleği yapıyor. Sizler de bu yeleğe bayılacaksınız. O zaman ben model için 17 ilmek atarak başlıyorum. Bu model gerçekten çok kolay arkadaşlar. Modelimizin kurulumu 5 ve 5'in katları olacak şekilde ayarlıyoruz. Artı 2 tane de ilmek atıyoruz. 17 tane. İlkini düz olarak ördüm. Sıra başı biliyorsunuz. Daha sonra 2 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane ters, 3 düz. Bu şekilde 3 sıra kadar örüyorum arkadaşlar. Bakın. Ops. Ben birazcık hızlı ilerledim. 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2 ters ve 3 düz. Sıra sonunda bu şekilde alıyorum ben. Örmeden alıyorum ben her zaman için sıra sonunu. Sıra başında örüyorum. Bu yan kısımları gayet hoş duruyor. Ben bu şekilde öğrendim annemden. Şimdi 3 ters 2 düz oldu bu kısımda. 2 düz, 3 ters. 2. Hemen burayı bitirdikten sonra ben size şaşırmamanız gereken noktayı anlatacağım. Şimdi 2 tane düzüm kaldı. Bu şekilde ördüm. Bakın ön kısım modeli koyacağımız kısmı kafanız karışmaması gereken nokta şu. 3 düz sizden tarafta kaldığı zaman modeli koyuyoruz. Bakın 2 sıra ördüm. Üçüncüye geçtikten sonra 2 tersim 3 düzüm var. Hemen modelimizi ayarlayalım. Tekrardan ilkini ördüm. 2 tane tersimi tersten örüyorum. 1, 2. Şimdi burada 3 düzüm var ya arkadaşlar. Buradaki 3. düzü bütün ilmeklerimin üstünden atıyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Ve tekrardan ilmek kaybım olmuyor. Tekrar ters örüyoruz. Çok kolay bir model. Dediğim gibi şu anda annem bana bundan güzel bir gelin yeleği örüyor. Videonun sonunda da onu sizlerle paylaşacağım. Daha önce de örmüştü. Daha kalın bir ipten. Ama ince ipten gerçekten çok narin ve hoş görünen bir model. Şimdi tersleri ters. Modelimizin adı da kahve çekirdeği modeli. Dikkat edelim şu noktaya tekrardan. Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Başka bir hiçbir teferruatı yok. Arkada da tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Arka kısmına hemen ben başladım. Yine de anlatmak istedim sizlere arkadaşlar. Arka kısımda dediğim gibi tersleri tersten, düzleri de düz öreceğiz. Arka kısımda hiçbir şey yok. Tekrar 3 sıra yapıp 4. de model koyacağım. Bakın bu da ters. Burada şu ilmek arttırmıştık ya. O arkadaşlar, onları da örüyoruz. Kesinlikle atlamayın. İlmek kaybınız olur. Modeliniz bozulur. Örgünüz boşa gider. En önemlisi de model koyarken ilmek arttırmayı unutmayın. Dalgınlıkla bazen hızlı örülebiliyor. Ama eliniz alışacak. Şimdi ben tekrar size anlatayım. Şöyle bir bırakayım. Şimdi ters tersten ördüm. Düzü düzden. Ön kısımda da aynı. Tersi ters, düzü düz. Tekrar bir daha örüp ön kısma geçtiğim zaman tekrardan model koyacağız. Şimdi tekrardan model koyacağım arkadaşlar ve burası daire şeklinde olacak. Siz isterseniz ben 4 sıra ördüm ya, siz 2 sıra ördükten sonra da hemen modeli koyabilirsiniz. Benim ipim kalın olduğu için ben biraz daha böyle büyük dursun, tok dursun istedim. Hemen tekrar gösterip size yaptığım örneği çıkar göstereceğim. Tersleri tersten örüyorum. Şimdi 3 düze geldik. Hemen üçüncüyü ikisinin arasından atlatıyorum. İlmeklerimizin çıkmamasına dikkat edin. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ilmek attırıyorum. Düz örüyorum. Hemen iki ters.
Bakın. Şu şekilde. Bu modelin daha küçük olmasını istiyorsanız eğer 4 sıra örmüştüm. Onu ikinci sırada hemen modeli koymanız gerekiyor. Ama ben kalın ipten yaptığım için şu anda bu şekilde sizlere göstermek istedim. Zaten bir kere ördükten sonra bunda değişiklik yapabilirsiniz. 3 tel yerine işte 3 ters 4 düz yapabilirsiniz. Bu sayıyı arttırmak, eksiltmek size kalmış arkadaşlar. Modeli ben anlatıyorum. Siz de artık kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Ben de annemden öğrendim modeli. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım bir faydam olur. Şu şekilde. Artık bir tane daha gösterip kendi ördüğüm, örnek çıkarttığım modeli ve anneminkini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu sizinle birlikte ördüğüm. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi 4 sıra yerine 2 sırada da ön yüze geldiğimiz zaman modeli koyabilirsiniz. Artık o size kalmış. Ve şu da daha büyük hali. Annem bana bu şekilde kalın ipten yelek ördü ama onu şu anda bulamadım. Ve şu anda bana ördüğü diğer modeli göstereyim. Bakın aynı model, aynı farklı bir ip. Alize Angora simli bir ip bu ve çok ince. Şişleri de hemen bakıyorum. 3 milim şiş. Ne kadar hoş durmuş. Bundan şu anda çok fazla sipariş isteyen var. Ama tabii ki öncelik bende. Daha sonra annem onları da değerlendirecek. Şöyle yakından bakın. Çok hoş ve gösterişli duran bir model. Göze hitap ediyor. Abartılı değil, şık. Yapımı da oldukça basit ve hızlı ilerliyor. Yani insan ördükçe örmek istiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.